Merhaba, ben Avon saç ve makyaj artisti Gökhan Yalçıner. Sevgililer Günü yaklaşırken sizlere cesur ve iddialı bakışlara sahip olabileceğiniz renkli bir dumanlı göz makyajı göstereceğim. Bu videoda kullandığım ürünleri ekranda görebilirsiniz. Öncelikle cilt makyajıyla başlıyorum. Calming Effects likit kapatıcıyla hemen yüzdeki ve göz çevresindeki kızarıklıkları ve lekeleri ortadan kaldırıyorum. Ardından Avon Calming Effects ışıltı veren fondötenle tüm cilt rengini dengeliyorum. Göz farının dağılmaması ve tüm gün gözünüzde kalması için tüm göz kapağına göz farı bazı uyguluyorum. Bu ürün cilt tarafından çabucak emiliyor ve göz makyajı için kadifemsi bir baz yaratıyor. Bu iddialı göz makyajında Avon dörtlü göz farının Purple Haze tonunu kullanacağım. Avon far fırçasını kullanarak bir numaralı açık tonuyla kaş altını aydınlatıyorum. Ardından iki numaralı tonunu tüm göz kapağına hafifçe uyguluyorum. Böylece gölgelendirmede doğal bir geçiş sağlıyorum. üç numaralı parlak inciler barındıran vizon rengini göz kapağının iç kısımlarına ve dört numaralı koyu tonunu gözün katlanma kısmına ve dışına doğru uyguluyorum. Böylece dramatik bir etki sağlamış oluyorum. Avon Big Color kalem farın metalik yeşil tonuyla mürdüm renginin etkisini artırmak istiyorum. Glimmer Stick göz kalemi ile kirpik diplerinde dolduruyorum. Big and False Lash maskaranın takma kirpik etkisi bu makyaja çok yakışacak. Alt kirpik diplerine de çok hafif mürdüm renkli far uyguluyorum. Yalnız dikkat edin, göz altına denk gelmesin. Yoksa göz altlarınız morarmış gibi görünebilir. Bakışlardaki ifadeye netlik kazandırmak için son olarak Avon Glimmer Stick kaş kalemi ile kaşlarını belirginleştiriyorum. Ve göz makyajım bitmiş oluyor. Göz makyajı çok iddialı olduğu için geri kalan uygulamalar daha yumuşak olmalı. Bu yüzden Avon Ideal Luminous allığın şeftali tonuyla cilde çok hafif bir canlılık katıyorum. Modelimin yüzünü koyu tondaki Ideal Flawless Pudra ile kontürlüyorum.
Dudaklar içinse Ultra Color renkli dudak balmı yeterli. Hem dudaklarını nemlendirecek hem de hafifçe renklendirecek ve göz makyajıyla yarışmayacak. Özellikle geceleri ve özel günlerde rahatlıkla kullanabileceğiniz makyajınız hazır. Çeşitli saç modelleri ve makyaj tüyoları için Avon YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın.